Hello Gül.
Hello hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol sen.
Ben de iyiyim.
Ne konuşacağız bugün?
Hocam bugün çok güzel bir konu başlığı belirledim. Konu başlığım alıngan kadın mı, alımlı kadın mı sizce hocam?
Oo, harika.
Şimdi çevremizde birçok alıngan kadınla bir aradayız. İş hayatımızda, özel hayatımızda, sosyal ilişkilerimizde. Sizce alınganlık özdeğerle mi ilgilidir hocam?
Yani sen alıngan bir kadın mısın?
Alıngan bir kadın olduğumu düşünmüyorum.
İlişkilerde?
Olsam bile göstermiyorum hocam.
Emin misin?
Gibi. <laughs> Emin olmamakla birlikte.
Niye soruyorum biliyor musun? Yani mesela sen özdeğeri yüksek bir kadınsın.
Hı hı.
Ama zaman zaman alınganlık yapabiliyorsun. Dolayısıyla özdeğerliliğin %100 bir insanda alınganlık yaratabileceğini düşünebilir miyiz? Bence düşünmemeliyiz. Alınganlık, kontrolcü bir insan da çok alıngan olabilir. Benim kontrolüm dışında hareket ediyorsun, beni dinlemiyorsun, işte beni görmüyorsun, bana değer vermiyorsun, bana güvenmiyorsun duygusu da mesela alınganlık yaratabilir kadında.
Ama hocam ben mesela birisi bana alınganlık yaptığı zaman ben suçluluk psikolojisine giriyorum.
O da mı özdeğerle ilgili? Burada kaldım ben.
Karşı taraf bana alınıyor kendi hassasiyetlerinden dolayı. Konunun benimle hiç ilgisi yok. Bende yarattığı duygu suçluluk. Ama konunun benimle alakası yok. Bu da bence özdeğerle alakalı oluyor.
O alınıyorsa seninle ilgisi olduğunu düşünüyordur.
Evet ama konunun benimle alakası yok ve
Bunu da sen düşünüyorsundur. İşte insanların kendi kendilerine bir düşünce sistemi var. Mesela ben bir şey yapıyorum. Kendi sınırlarım ve kendi tarzımla bir iş yapıyorum diyelim, tamam mı?
Hı hı.
Seninle bir alakası yok benim yaptığım davranışın. Senden bağımsız bir karar alıyorum diyelim ve bir görüşme yapıyorum. Sen de bana alınıyorsun. Diyorsun ki hocam siz niçin benim görev alanımı, sınırlarımı ihlal ettiniz diyorsun mesela. Değil mi? Kelebek kadınları yönetiyorsun. Diyorsun ki benim sınırlarım içine niye girdiniz diyorsun, alınıyorsun. Şimdi ben de orasının benim sınırlarım içinde olduğunu da düşünüyorum. Şimdi ben özdeğersiz bir kadın değilim. Sen özdeğersiz bir kadın değilsin. Fakat biz orada sınır ihlali yaptık. Fakat kendimizce sınır ihlali yaptığımızın farkında değiliz. Ne yapacağız bunu, nasıl çözeceğiz biz?
Nasıl çözeceğiz?
Sınırlarımızın ne olduğunu net konuştuğumuzda alınganlık yapmamıza gerek olmaz.
Net konuşmak. Evet.
Yani hele ki hiç tanımadığımız, yeni tanıdığımız, hiç alakamız olmayan yeni bir yere işe girmişiz. Ya şöyle insanlar var. Bir arkadaş ortamına giriyor.
Birisi ona şöyle bakmıyor yani. Hani çok dikkatli bakmıyor, tamam mı? Niçin beni kale almadılar diye alınan insanlar var. Bir daha ortama girmeyen insanlar var.
Evet hocam. Çünkü her şey üstüne alınıyorlar hocam. Çok yorucular yani.
Evet yani şimdi mesela ben de diyorum ki sen şimdi bunu niye kafaya taktın?
Aşırı yorucular.
Niçin buna alındın?
Çünkü
Yani seni görmek zorunda mı? Bu bir. Öyle değil mi?
evet.
Bir, seni görmek zorunda değil. İki, sen dünyanın merkezi değilsin. Üç, sen niye kendini göstermekle ilgili bir dert taşıyorsun? Yani niye görünmekle ilgili bir dert taşıyorsun?
Tam olarak orada ben alınganlığın beni gör çağrısı olduğunu düşünüyorum. Ama alımlı kadınların beni gör çağrısı olmadığını düşünüyorum.
Yok. Alımlı kadın kendisini göstermek için bir şey yapmaz.
Evet. Evet.
Görünmüş, görünmemiş, fark edilmiş, edilmemiş. Çünkü o hep kendini fark ederek dolaşır. Hep fark ederek dolaşır.
Alıngan
Her an kendiyledir yani.
Siz de fark ediyor musunuz hocam? Alıngan kadınlar hep sevgiyi test eder. Acaba karşımdaki insan beni seviyor mu? Arkadaşım beni seviyor mu? Kocam beni seviyor mu? Patronum beni seviyor mu? Çalışan beni seviyor mu? Sürekli bir test eğilimindedir. Ben mi fark ediyorum ya da sosyal hayatımızda sadece biz mi fark ediyoruz?
Yok, sen alınganlıkla ilgili daha çok bilgi sahibisindir diye düşünüyorum. Çünkü ben hayatımdaki alıngan insanlar, benim hayatımda çok alıngan insan olmuyor. Alınanlarla da ilgili bir yargım yok. Yani alıngan bir insan oluyorsa oluyor bazen. Aman aşkım diyorum ya, sorun ettiğin şeye bak diyorum. <laughs> Beni biliyorsun yani. Konuşuyorum ve o ilişkiyle, o diyalogla alınganlığını çözmeye çalışıyorum. Bunu yanlış anladığını ona ifade ediyorum. Şimdi burada ego devreye giriyor. Mesela alıngan bir kişiden yorulan kişi de egoyu çözemediği için ben niye kendimi bu kişiye ifade etmek zorundayım ki kadın, hocam diyor.
Evet, zaman zaman ben de yaşadım yani.
Evet, sen de mesela diyorsun yani niçin ifade edeyim ki ben buna kendimi diyorsun. Ben de diyorum ki ama o senin baktığın yerden bakmadı.
Evet. Çok travmalıyım demek ki hocam.
Hayır, bak bu çok ileri aşamada yani çok artık yargısızlaştığında oluşan bir şey. Herkes birbiriyle ilgili alınganlık yapabilir. Niyet okuma. Ben buna şey diyorum. Niyet okuyuculuk diye bir şey var ya, niyet okuyuculuk.
Hı hı.
Sen niyet mi okudun yani? Niçin alındın yani? Sen onun kafasının içine girdin. Onunla ilgili bir fikre kapıldın. Mesela şey, alıngan kadın niye itici? Eve adam geliyor, suratı asık. Değil mi?
Evet.
Benim yüzüme bakmadı diyor. Ya aşkım bunun seninle ilgisi olduğunu nereden çıkardı?
Dünya senin etrafında mı dönüyor? Belki adamın çeki vardı, osu vardı, busu vardı. Ne biliyorsun nereden geliyor? Bir konuşsana yani. Bir sen onun yüzüne bir baksana. Bir duygu durumunu anlamaya çalışsana. Sen o kişiyle bir problemin mi var? Nasılsın diye bir sorsa. Bir de biraz zeki olsana. Biraz kafan çalışsa ya. Adam dışarıdan gelmiş. Seninle nasıl bir derdi olabilir? Senin yanına geliyor. Başkasının yanına gitmiyor. Niçin mutsuz gelsin? Şimdi bak, çok enteresan hikayeler var. Biliyorsun öğrenci gruplarımızda falan çok yaşıyoruz bunu. Diyor ki kuşkulanıyorum diyor. Bir kere kafada hep bu var yani. Adam gelip de yorgunsa, mutsuz görünüyorsa, yiyip içip böyle oturup eline kumanda alıyorsa, sosyal medyada çok takılıyorsa, çok fazla sohbet etmiyorsa bunu direkt karşı tarafın yaptığı bir şey olarak düşünüyor. Ben de şunu soruyorum herkese. Eğer bu durum kadın için böyleyse de aynı şey erkeğin düşünmesi gerekiyor. Niçin karşı tarafla ilgili olduğunu düşünüyorsun? Belki senin davranış modelin ve senin karşılama şeklinle ilgili olabilir mi acaba?
Hocam çok özür dileyerek çok açık bir şekilde sormak istiyorum. Neden sürekli biz kendimizi sorguluyoruz? Kadınlar olarak. Ben bunu kadınların nezdinde söylüyorum.
Bana mı soruyor?
Evet.
Ben hep sorgulatıyorum kadınları kendini.
Evet. Yani hocam evde sorguluyoruz.
Yanlış mı yapıyorum?
Hayatta sorguluyoruz. <laughs> İlişkilerde sorguluyoruz. Doğru mu yapıyoruz? Yanlış mı yapıyoruz? Adam mutsuz geliyor. Bir kendimize dönüp bakıyoruz. Ne zamana kadar hocam? <laughs> Bunun belli bir yaş limiti var mı acaba?
Biz kendimizi sorgulamıyoruz. Biz yaşadıklarımızı sürekli sorguluyoruz. Yani şöyle bir fitneci var bizim kafamızın içinde. Adam mutsuz geldi. Bunun sorumlusu benim galiba.
Çünkü değersizliğimiz tetikleniyor.
Bak bu kendini sorgulamak olmuyor. Bu adamın davranışını sorgulamak ve kendini o davranıştan sorumlu tutmak oluyor. Kendini sorgulayan kadın şunu yapar. Bunun benimle ilgisi olamaz. Kendine baksa bir kadın şöyle düşünecek. Ben bugün bir şey mi yaptım? Yok, yapmadım. Bu adama mesaj mı attım? Atmadım. Şu anda böyle biz dün gece tartıştık, öyle mi gitti bu? Hayır, olmadı. Sabah güzel öpüştük, koklaştık, gönderdik. Adam mutsuz geldi. Şimdi böyle bir durumda sen niçin şunu söylüyorsun ki kendine? Benimle ilgisi var.
Ben söylemiyorum hocam, <laughs> fitneci söylüyor.
İşte fitneci söylüyor, onu söylüyorum. Bu kendini sorgulayan, kendine bu soruyu soran kişi şöyle sorduğunda sorun ortadan kalkar. Bunun benimle ilgisi olabilir mi? Fitneci sana diyecek ki evet olabilir. Sabah adamı uğurlamadın. Fosur fosur yattı. Kapıyı arkasından kapatmayı da bıraktın sen zaten. Kahvaltı hazırlamayı bıraktık. Geçtik onları. Bir de adama laf soktun sen sabah. O yüzden böyle davranıyor olabilir. Sana bunu mu söylüyor kafandaki?
Evet, sorumlu sensin. Adam o yüzden mutsuz gelmiş olabilir. Sana bir şey gösteriyordur. Tamam, ayna. Beni böyle gönderdin, böyle geliyorum diyor olabilir. Eğer senin bununla ilgili bir sorunun yoksa, eğer sen gayet keyifli, kendi merkezinde, hani güle güle kocacığım, güle güle sevgilim, gün içerisinde gayet güzel, keyifli, kendince, kendi merkezinde bir kadın gibi, alımlı bir kadın gibi konuşuyorsan, bu adam seninle ilgili niye mutsuz gelsin eve? Koşa koşa gelir ya eve, senin yanına. Huzur bulmak için. Muhtemelen dışarıda bir sorunu olmuştur. Yorgundur. Belki işten atıldı. Ne biliyor? Bilmiyoruz.
Peki size bir şey sormak istiyorum. Alımlı kadın neden hep karşı tarafta merak uyandırıyor?
Çünkü gizemli, nasıl başardığını bilemiyor kimse. O kadar dengede ve merkezde ki. Yani kendi merkezinde. Bir başkasının merkezinde değil yani. Alımlı ve alımlılığı hangi açıdan soruyorsun? Güzel falan değil, değil mi?
Yok yok, duygusal olarak alımlı.
Duygusal alımlılık yani. Hakikaten dengede ve net duran kadın alımından bahsediyoruz herhalde, değil mi?
Evet, evet, tam olarak ondan.
Evet. Zaten dengede ve net duran kadın alımında, alımlılığında şey yok ya, ritmik böyle bir aşağılar bir yukarılar yok ya. Dolayısıyla o görüntüde, o frekansta bozukluk da oluşmuyor. O frekans bozukluğu oluşmadığı için çok parlak bir kadın oluyor o kadın. Yani güzel olmasa da çekici oluyor mesela. Çok bakımlı olmasa da, çok güzel giyinmese de giydiği her şey onda başka duruyor mesela. Yani o neden dışarıdan görünen kadın oluyor? Çünkü merak uyandırıyor, gizem uyandırıyor. Nasıl bu kadar dengede kalabiliyor gizemi uyandırıyor.
Alıngan kadından alımlı kadına geçmek için önereceğiniz 3 şey nedir?
3.
3. 3'le sınırlayalım şimdilik.
Alıngan kadından alımlı kadına geçmek için önereceğim 3 şey. 1. Her şey seninle ilgili değil. 2. Söz büyüdür. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Az konuş ve yargılama. 3. Kendini tanı. Merkeze geç. Kendini tanıyan kadın karanlık yönlerini iyi bilir. Fitnecisini, fesatlığını, zihnini, her şeyini yönetebilir. Çünkü kendini hem tanıyordur hem biliyordur.